Bir takvim yılını daha geride bıraktık. Bugün otuz bir Aralık iki bin yirmi üç. iki bin yirmi üçte acısıyla tatlısıyla geride bırakmanın huzurunu yaşıyoruz. İnşallah yine böyle sıkıntılı bir yıl olmaz. iki bin yirmi dört herkesin sağlık, neşe, mutluluk ve bereket içinde geçireceği bir yıl ol-, olur, e, diyorum. Ocak ayı ile ilgili, e, genel kurullar başlayacak biliyorsunuz bizim sektörde. Binalarda, sitelerde genel kurullara katılacaksınız. Yöneticiler aidatlarınızı belirleyecek ama tabii katılırsanız. Katılmazsanız kötü niyetli eller devreye girecek. Sizin kullanmadığınız oyu kullanacak. İmzalamadığınız vekaleti imzalayacak. Tahmin edemey-, tahmininizden yüksek aidatlar çıkaracaklar size. İşte bunu önlemek için hep soruyorsunuz ne yapabiliriz? Ben de hep söylüyorum, genel kurullara katılabilirsiniz. Malınıza sahip çıkabilirsiniz diyorum. Bunun yolu çünkü genel kuruldan geçiyor. İnsanlar genel kurulu aidat belirleme yeri zannediyor. Hayır. Genel kurullar sizi yönetecek kişileri, yönetiminizi, yönetim kadronuzu, site ise temsilcilerinizi, işte bina ise yöneticinizi ve denetçinizi seçeceğiniz bir kurul. Bu kurulda aidattan çok konuşulması gereken talepler olmalı ve yönetici olarak seçilen kişi bu talepleri oylamalı. Örneğin ben binamın dışını altın kaplamak istiyorum. Kaç kişi okey dedi, kaç kişi hayır dedi. Bunu not haline getirip tutanaklarda kaç oy fazla çıktıysa onun üstünden gidilmeli. Ama bu yapılmıyor. Yapılan şu, oturup bu sene aidatımız iki yüz lira, işte Murat Bey elini kaldırdı üç yüz olsun dedi, diğeri beş yüz olsun dedi. Ortak nokta buldular dört yüze. Herkes okey tamam dört yüz ama neye göre dört yüz? Gider kalemleriniz ne? Kim ne kadar artış yapacak? Asansörcünüz ne kadar artış yapacak? Elektrik fiyatları ne kadar artacak? Temizlikçiniz veya bina görevliniz varsa bunların fiyatları ne olacak? Tazminat fonuna ne ayrılacak? Muhasebeci varsa muhasebeci ne alacak? Bunlara hesap etmeden, bunlarla görüşmeden aidatı o toplantıda belirlemeniz mümkün değil. Bu noktada bir antak kalmamız gerekiyor sizlerle. Genel kurulda sadece taleplerinizi vereceksiniz. Talepler oylandıktan sonra yönetici o taleplerin tutarını öğrenecek, teklifler alacak. üç beş gün içinde de aidatınız şudur diyecek. Bunu yaparsanız doğru yoldasınız. Ama yok oturup aidatı belirle-, belirleyelim derseniz o toplantı zaten bitmez. Çoğunuz da kalkar gidersiniz evinize. Canınız sıkılır boş muhabbetlerden ve hiçbir şeye yaramaz. O yüzden buna dikkat edin. Ee, senede bir sefer yapılan bu genel kurula katılın. Katılamazsanız da dedi-, dediğim gibi yakın bir komşunuzu veya bir tanıdığınızı yönlendirin, güvendiğiniz bir kişiyi. Kimseye cebinizi emanet etmeyin. Çünkü kötü niyetliler sizin gitmediğiniz her toplantıda sizin cebinize el uzatmak için farklı yöntemler deniyorlar. Bu yöntemlere maruz kalmayın diyorum. Şimdiden iki bin yirmi dördün tekrar, e, güzel temennilerle geçmesini umut ediyorum. Hepinize sağlık, neşe ve afiyet diliyorum. Allah'a ısmarladık.